Şöyle kenarda bir iki.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Telefonla görünce bir şey <laughs> oldu.
Biraz daha böyle minimalize hale geldik artık biz de.
Evet.
Hava oldukça soğuk.
Evet, çok soğuk.
Alışveriş turu mu? Ne yapıyorsunuz bugün Nişantaşı'nda hava çok soğuk. Böyle bir ufak ufak.
Ya öyle menajerimle buluştuk. Evet, beraber <laughs>
Menajeri de şöyle gösterelim.
Evet, yeni işler konuşuldu galiba yine.
beraber vakit geçiriyoruz. Efendim?
Yeni işler konuşuldu galiba. Projeler konuşuldu anladığım kadarıyla.
Ne zaman?
Menajerinizle.
Ha. Ya öyle değerlendiriyoruz, evet. Ama şu an gündemimiz iş değil, öyle kahve içmek için buluştuk.
Afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hani yeni sezon geldi ya, yeni işler, teklifler, onlar bunlar geliyordur. Buyur abi, bir şey söyleyecektim ya.
Evet, tamam, sağ ol. Tiyatro var şu anda bildiğimiz kadarıyla.
Tiyatro var, evet. Evet.
Nasıl gidiyor tiyatro?
Çok güzel gidiyor, gayet iyi gidiyor. 20'sinde turnemiz var, Antalya'ya gidiyoruz. Gayet güzel, her şey yolunda. Yeni projeler de geliyor. Değerlendiriyorum, okuyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Afra Hanım, tiyatro mu size daha çok keyif verdi yoksa ekranda olmak mı daha keyiflisi?
Ya ikisi de çok farklı şeyler gerçekten. İkisinin de çok başka güzel şeyleri var. O yüzden ama sahnede olmak çok başka bir şeymiş.
Hı hı.
Onu deneyimlemek benim için büyük bir gurur oldu. Öyle.
Takip ettiğiniz dizi var mı şu anda? Beğenerek izlediğiniz?
Valla Succession'ı izliyorum son zamanlarda. Başka yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu şey, az önceki soruya devam etmek istiyorum. Siz dediniz yani çok farklıymış sahnede olmak.
Evet.
Şimdi yüzyıllardır, yüzyıllar belki daha önce de vardı. Biz hep şey duyarız böyle. Tiyatro er meydanıdır diye oyunculukla alakalı. Siz de buna katılıyor musunuz? Yani bu
Yani bilmiyorum, ben gayet keyif alıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
yıllardır, yıllardır, <laughs> yıllardır.